Hyundai marka arabanız varsa, kamerası varsa, geri görüş kamerası varsa paralel park yaparken çok pratik bir yöntem göstereceğim. Siz gene bildiğiniz gibi yanaşın öndeki arabaya. Sonra geri vitese aldığınız zaman bakın şu referans çizgisi var ya, şu sarı olan. Bu sarı çizgiyi kaldırımın üstüne çıkartıyorum. Buraya değdi. Sonrasında direksiyonumu tam topluyorum ve yavaş yavaş geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Hiç acele etmiyorum. Bütün çevre kontrollerimi yapıyorum. Bakın tek hamlede park ettim. Direksiyonumu düzeltip bırakıyorum. Şimdi kapıyı açıp gösteriyorum size. Bakın ne kadar nizami yanaşmışız kaldırıma. Gayet mükemmel bir park oldu. Ee, Hyundai marka arabanız varsa bütün hepsinde bu e, yeni modellerin hepsinde var diye biliyorum. Eğer böyle e, hareketli çubuklar varsa kameranın üzerinde bunu net bir şekilde kullanabilirsiniz. İşinize çok yarayacaktır diye düşünüyorum.